Ee, Selamun Aleyküm Hacı Baba.
Aleyküm.
Hacı Baba burada ne yazıyor?
Şeyh Selman Pak yazıyor.
Şeyh Selman Pak.
He.
Ee, burası e, Türkiye neresi?
Ee, Suruç Karaköy'üdür burası.
Şanlıurfa Peygamberler Şehri.
Aşağı Peygamber için.
Evet, bize anlatabilir misin ne var?
Ya vallahi ben kendimi bildim bilmeyene Şeyh Selman Pak diyorlar.
Evet.
Ee, anlatıyorlar. Bir ara bunun üstüne açacaklarmış.
Evet.
Ustanın rüyasına girmiş.
Evet.
Demiş benim üstümü açmayın.
Evet.
Sonra e, Mali Şeyh Posa'yı çağırmışlar birine.
Evet.
Demiş ki gel e, bunu bir ziyaret et nedir?
Evet.
Sonra gelmiş demiş Şeyh Selman Pak demiş.
Gel biraz yakınlaş, gel gel. Gel. Gel o yazıyı da çek kardeşim. Hem o yazıyı çek.
Üstünü açmayın, üstünü açmayın, üstüne böyle güzel kuva yapın.
He.
Güzel kuva yapın, kapatın.
Evet.
Allah bu bedir.
Allah bizi böyle müminlerle daim eylesin ya Rabbi dünyada, kabirde ve e, ahirete bizi müminsiz, Kur'ansız, Muhammed Mustafa'sız bırakmasın.
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Allah size, size razı olsun. Siz bu arada size öğrenebilir isminiz nedir acaba sizin?
Senden de razı olsun. Benim ismim Hacı'dır.
Hacı ne iş yap?
Kaportacıyım.
Kaporta, Hacı Acer.
Hacı Acar otur kaporta.
Allah bizi senin gibi zikreden ve secde eden insanlarla karşılaştırsın, daim etsin.
Allah razı olsun cümlemize, cümlemize.
Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ey kullarım beni secde edin ve zikredin. Yatarak, oturarak ve kalkarak. Kur'an-ı Kerim Aleyhisselam diyor ki ey kullarım ben size dünyaya gönderiyorum. Bu gök kubbeyi de yeryüzünü de altı günde yaratıyorum ve hiç eskimiyor. Biz insanlar alt, ev yaparken kırk yıl ömrü var. Bir insan da ömrü genç de ölür, yaşlı. Ama Allah'ın gök kubbesi hiç eskimiyor, ölmüyor. Allah'ım bizi kubbesiz bırakma, Muhammed Mustafa'sız bırakma, bizi Kur'ansız bırakma. Allah size razı olsun.
Amin. Senden de razı olsun.
Sofi Muhammed Şanlıurfa'dan saygılar, hürmetler.